Ve bugünkü görevimiz beach voley oynayacağız. O zaman yarışma zamanı. Hadi bakalım. İyi şanslar.
Begüm yememiş içmemiş. Servis çalışmış maşallah.
Dur, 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 dur. 21-20 ayağını içeri bastı.
Ya
Bravo. Kızlar biraz daha iyi oynadılar. 2-0 bu maçı aldılar. Alkışlar kızlar için. Akşamüstünün tadını çıkarma zamanı.
nasıl yani?
Denize mi?
Hadi bakalım. Çok uzun zamandan sonra kazandınız. Son durum 6-4. Siz nasıl buldunuz takım arkadaşlarınızı Salih Bey? 10 saniye içinde konuşursan ki 9, 8, 3.
Ama bir yazsın ya. Parti artı 4 masaj.
Şu ana kadar kalbini kırdığın herkesten özür dilemeni istiyorum. Gözlüklerini çıkarmanı istiyorum. Sana masaj artı bu akşamki partiye giriş davetiyesi organize edeceğim.
İki masaja konuşmaya başlarım.
İç huzura kavuştum.
Gözlükle ilgili pazarlık yok diyor.
O zaman bu akşamki partiden vazgeçtim. Harika. Sana iki masajı hediye ediyorum.
O zaman konuşmaya başlıyoruz. Cevo'dan özür dilerim. Bunu da istiyorsanız o da olsun. Emre'yi de karşıma aldım.
Ya sen kimsin ya? Ne oluyor sana? Hayırdır?
Hayır abi. Hadi bunu istiyorlar. Verelim ya, rahatlasınlar ya.
Emre gel gel bu tarafa gel.